Geride bıraktığımız bu bir haftada Adana yine sinemanın merkezi oldu. On binlerce insanımız filmlerle buluştu. Salonlarda, meydanlarda, açık havada sinemanın büyüsünü kentin en yüce köşelerine ortak bir hayalin perdesi olarak taşıdık. Bu festivalin bugünlere gelmesinde büyük emeği olan Sayın Zeydan Karalar. Onun emeği, onun kararlılığı altın kozanın daha güçlü olmasını sağladı. Ve şimdi geldik büyük ödüllerimize. Bu ödüller emeğiyle, derdiyle sinemaya yön verenlere verilen bir selamdır. Yeni kuşakların cesaretle kendi hikayelerini anlatmaları için bir teşvik, bir mirastır. Altın kozayı yaşadık, birlikte büyüttük, birlikte daha yükseğe taşıyacağız. Teşekkürler adana, teşekkürler altın koza. Hiç endişeniz olmasın. Bu günlerde geçecek. Yine aydınlık yarınlara, yine güzel günlere beraber yürüyeceğiz. Kendine samancılar bunları üç yıl evvel bana bu ceketi getirdi. Tuncay Kurtiz'in ceketi üzerindeki ve bugün Tuncay Kurtiz'i ölüm yıldırını. Bakalım Altın Tozan hangi eserde parlayacak? Adana İzleyici Ödülü, Adana Sinema'nın sanatın şehri olduğunu göstermiş. Jüriyle de aynı fikre varmış. O da bir şey mi? Yönetmen Pelin Esmer. <laughs> Yönetmen ödülümü Şu an koltuğu boş olan Zeydan Karalar abi için istiyorum. Tüm sinemacı dostlarımızdan buradan sevgiler, selamlar gönderiyoruz. Arkasına da Önümüzdeki sene görüşmek, görüşmek üzere. üzere. Görüşmek üzere.